Herkese merhabalar. Bugün size ban yemeyen hilelerden örnek verip anlatım yapacağım. İlk önce size şöyle bir ibare göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu benim altı gün önce yayınladığım videodan bir ekran alıntısı. Tamamen kendi kanalımdan aldım. Şurada üç bin yetmiş iki banı, dikkat edin sayıya. Şimdi raporlama sistemine giriyorum. Bakın arkadaşlar, şu an üç bin yüz altmış dokuz banım var. Yani altı günde doksan yedi ban attım. Bir önceki videomda bir isyanım vardı. yirmi beş video izlemeye başlamıştım. yirmiye düşürüldü demiştim. Bunu ne hikmetse yirmi beşe arttırdılar. iki gün boyunca gördüğünüz gibi. Sonradan otuz video şeklinde izlemeye başladım ben. Bir konuda detay vereceğim. O da şöyle. Season Challenge dedi. Burada yıldız toplayıp bu setlerden alma olayı var. Şimdi burada daha kötüsü diye bir anlatım yapmıştım. O da şöyle. Raporlama sistemine bu setleri almak için giren arkadaşlar var. Hile yok ve hile var olarak sürekli işaretlemeler yapıp, yani örnek veriyorum, bir video iki dakika, adam otuz saniyesini izleyip hile yok diyor ya da hile var diyor. Burada iki örnek vereceğim. Birincisi mesela A F K bir adama sürekli olarak hile var olarak işaretlendiği için adam ban yiyor ve banı da hiçbir şekilde açılmıyor. Bir diğeri mesela yine bir dakikalık bir video. Adam auto aim'le o bir dakikalık video içinde sekiz tane kill alıyor. Adama sürekli olarak hile yok işaretlendiği için adam ban yemiyor. Şimdi burada yanlış bir algı var. Ee, herkes şey zannediyor. Müfettişler inceledi raporları. Bu raporlar en son P U B G Mobile yetkilisi tarafından incelenip ban atılıyor ya da ban atılmıyor gibi düşünüyorsunuz ama gerçekten öyle değil. Ben size bir tane örnek video göstereceğim. Direkt anlayacaksınız bunu. Çünkü e, göstereceğim videoda yüzde altmış dört küsur oranında hile yok işaretlenmiş ama adam yüzde yüz hile. Bakın arkadaşlar, video bu. Ben bunu hile olarak işaretlemişim. Şöyle detayına tıklıyorum. Bakın yüzde altmış dört nokta elli dört oranında hile yok denmiş. No violation dediği hile yok demek. Unsure diye işaretleyenler kararsız kalanlar. Violation found dedi yüzde otuz dört nokta seksen dokuz. Individual Review Results dediği bu benim işaretimi temsil ediyor. X-ray Vision demişim ben. Yani X-ray hilesi var. Burada da Review Team Result var. Bunda da no violation denmiş. Yani inceleme takımının sonucu hile yok demek bu. Ben size bu videoyu açıyorum. Videonun belli noktalarında hızlandıracağım. Videoyu hiç kesmeden koyacağım. O yüzden sıkılmamanız için bazı noktaları dört kat hızlandıracağım. Bakın arkadaşlar, sağdaki adamı gördü şu an.
Bakın tekrar gördü. Burada tek bilemeyeceği şey bu adamların yoldan karşıya doğru koştukları. Bakın şu anda yoldan görebilecek şekilde açı alıyor adam. Adam da gördüğünüz gibi auto aim yok. Arkaya atlayan adamın ayak sesini duyuyor. Adamın sekiz seviye bir A K M'si var. Toki'ye doğru geldiler. Adamı hiçbir şekilde görmüyor. Mark attı şu an. Birazdan silahını çekecek. Hala görmüyor. Bakın silah çekti. Şimdi adamı görmeye başladı. Kafasından gördü adamı. Tekrar izleyin. sekiz seviye silahı var. Arkadaki adama cross'u koydu. Ayak sesini hiçbir şekilde duymuyor şu an. Adam pinkli bir şekilde yukarı çıktı. Şu anda ayak sesini duydu. Buradaki fight'a özellikle dikkat edin. Çatıdaki iki adamı gördü. Açı arıyor şu an. Bu noktaya dikkat edin. Şu anda adamı görmüyor. Adama hit vuruyor. Adama hasar veriyor şu an. İkinci adama da hasar veriyor. Yatan adam gözüküyor şu an. Bakın arkadaşlar, M dördü yedi seviye bir hesap bu. Eğer yanlış bilmiyorsam üstündeki set de Arcane Jester'ın seti. Küçültüyorum direkt. Gördüğünüz gibi. İnceleme takımı sonucu no violation demiş. Yani hile yok demiş. X-ray olduğunu direkt görüyorsunuz burada. Ancak şöyle bir detay var. Video dört dakika kırk dört saniye. Bu videoyu otuz saniye izlerseniz hiçbir şekilde bu adamın hile olduğunu anlayamazsınız. Geri geliyorum. Arkadaşlar hile yok olarak videoyu sonuna kadar izlemeden işaretlerseniz gördüğünüz gibi adam çok dolu bir hesapta X-ray kullanıyor ama hiçbir şekilde ban yemiyor. Yine isyanımdır bu. Hala da Eagle erişimim yok benim. Yani videoları bu kadar detaylı bir şekilde incelediğim halde Eagle erişimim yok. Buradan da artık izleyen olur mu bilmiyorum ama yani serzenişteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi set almak için kesinlikle bu sisteme girmeyin. Çünkü haksız ban atıyorsunuz. Ban yemesi gereken adam da ban yememiş oluyor. Son olarak buradan sonra kısa bir video ekleyeceğim. Ee, Weekend oynadığım bir maçta adam beni direkt sisin içinden vuruyor. yüzde yetmiş tahminim o adamın da ban bildirimi bana gelmeyecek. Ben yine nickini, o ekibin de nickini bulanıklaştırıp e, size videoyu izleteceğim.
Ay şey patlattılar.
Ama ben bunları banlarım bak.